Arkadaşlar merhaba. Bugün size Amerikalıların bazı garip mühendislik terimlerinden bahsetmek istiyorum. Türkçe eğitimle ilgili ne zaman konuşsak genelde önümüze sürülen şeylerden bir tanesi işte Türkçe'de terimler yok, terimlerin hepsi İngilizce'de var, onları öğrenmekte yarar var gibi şeyler söyleniyor. Ben bugün bunu tartışmayacağım ama size Amerikalıların bazı terimleri nasıl koyduklarını ve bizden nasıl farklı düşündüklerini, mühendisliğe giren bu terimlerin aslında yer yerde çok uygunsuz olduğunu örnekleriyle göstererek açıklayacağım ve aslında hani terimleri bizim düşündüğümüz şekliyle Türkçe'ye çevirmek, birebir değil kendi bakış açımıza göre çevirmenin önemine birazcık vurgu yapmak istiyorum. Şimdi bu gördüğünüz resim, ekranda gördüğünüz resmi ben ChatGPT'ye sordum ve dedim ki bana mühendislikle ilgili böyle garip terimlerle ilgili bir görsel yapar mısın kullanmam için diye. Ve bana bu görseli çizdi koydu. Hani bir şeye benzemiyor ama zaten terimler de bir şeye benzemediği için belki hani böyle mutluluğa giden yolda garip terimler gibi bir herhalde teması var resmin. Şimdi geçelim ilk terimimize. İlk terim master slave. Şimdi master slave birçok şeyde kullanılan bir terim İngilizce'de. Hem flip-flop'ta kullanılıyor. Ben şimdi flip-flop örneğini vereceğim size. Ama sadece burada değil. Eskiden bilgisayara taktığınız hard disk denilen, neden ona hard disk dendiği de ayrı bir kenar. O sabit teker Türkçesi. Yani bir teker o, dönen bir manyetik teker. Sonuçta onların birden fazlasını kullandığınızda da bazılarına master, bazılarına slave denebiliyordu. Hani böyle şeyleri vardı, ayarları vardı üzerinde. Türkçesi, birebir Türkçesi bunun efendi ve köle. Flip-flop açısından bakarsak master slave flip-flop ne demek? Yani flip-flop bilmeyenler için bir bitlik, bir basamaklık 0-1 saklayan bir araç demek. Bir kutu içine 0 ya da 1 saklıyorsunuz. Şimdi burada gördüğünüz iki tane kutu var. İkisi de 0 ya da 1 saklıyor. Aslında bu tüm ikisi beraber tek bir saklama alanı olarak düşünürseniz bir basamak saklıyor. Özelliği ne? Özelliği bu gördüğünüz tasarımın özelliği. İki tane düzeye, saatin düzeyine bağlı olarak çalışan flip-flop'u saatin darbesine bağlı hale getiren. Saat vuruyor ya diyoruz ya, bir kare dalga bu saat dediğimiz, şurada gördüğünüz gibi solda. O kare dalganın düzeyine değil de hani 1 ya da 0 olduğu ana değil de birden 0'a geçtiği ya da 0'dan 1'e geçtiği ana da işleyecek hale getirmek. Ana amacı bu bağlantı. Şimdi bu bağlantıda soldakine master, sağdakine slave deniyor. Soldaki efendi, sağdaki köle. Şimdi bu soldakinin sağdakini denetlediğiyle ilgili bir düşünce olduğu için, onu yönettiği düşüncesi olduğu için herhalde buna efendi ve köle denmiş. Türkçesi, Türkçe'ye çevirisi bunun efendi ve köle değil, ana ve uydu. Tabii bizde efendilik, kölelik öyle çok fazla bir şey olmadığı için Türkiye'de bu garip geliyor. Yani biz bulmuş olsaydık, bunu ilk biz bağlamış olsaydık, biz bu bağlantıya herhalde efendi ve köle demek hiç aklımıza Demezdi. Ben sağ tarafa bir resim koydum. Hani Amerika'daki köleliğin ne kadar uzun süre işlediğini ve Amerika'daki bu köleliğin ne kadar özümsendiğini, hani millet olarak ne kadar uzun süre köleliği devam ettirdiklerini, hatta kaldırdıktan sonra bile, 1800'lerin sonunda kaldırdıktan sonra bile, iç savaştan sonra bile uzun süre siyahlara, yani zencilere nasıl bir baskı yapıldığını görüyorsunuz bu tarz resimlerle. Şimdi ben zenci dedim diye vay bak ırkçı bir şey söyledi diyenler de benim zenci demek ırkçılık mıdır videomu izlesinler. Yani Türkçe'ye Amerikalıların bu düşünce şeklini sözcükler ve anlamları üzerinden, yani bu terimler üzerinden Türkçe'ye ithal etmeye ben ilke olarak karşıyım. Biz koymuş olsaydık kesinlikle efendi ve köle demezdik. Yani böyle bir iki tane flip-flop'a demezdik ama evet, adları şu anda Master Slave. Ha, Amerikalıların tamamı da aynı demiyorum burada. Bunun için bunun yanlış olduğunu fark eden Amerikalılar var. Bununla işte öncül, sonra iki, birincil, ikincil falan gibi hani böyle lafı çevirmeye çalışıyorlar ama terim bir kere yerleşmiş dile, artık herkes Master Slave flip-flop diye biliyor bunu. Yani başka türlü herkes için efendi köle artık dile yerleşmiş vaziyette. Bu terimin geldiği zaman 1950-60 arası ve kimin getirdiği de belli değil. Bu tarz terimler, bu mühendislik terimlerinin nereden geldiği de bilinmiyor. Ben biraz araştırdım. Kim buna söyledi? Hangi kişi o efendi ve köle diyen adamın, yani Güneylilerden biri mi? Teksaslı mı? Hani nasıl bir insan bunu böyle söyleyen diye. Ama sonuçta insanın aklında yer etmesi gerek ki böyle bir mantığın gidip böyle bir şey icat ettiğinde buna efendi köle flip-flop dizisi desin. İkinci terim ön bellekle ilgili. Şimdi burada bahsedilebilecek birçok konu var. Birincisi ön belleğin İngilizce'deki adının cache olması. Cache aslında cache değil de cache gibi bir Fransızca sözcük ve aslında saklamak, bir yere gizlemek anlamına geliyor. Yani bir sözcük olarak. Amerikalılar bu sözcüğü başka şeyler için, yani bir şeyi bir kenara koymak, saklamak, hani fazla bir şeyin fazlası varsa bir kenara koyalım, saklayalım. Gizli bir saklama yeri olarak çokça kullanıyorlar bu sözcüğü. Cache diye geçmiyor, cache diye geçiyor zaten Amerika'ya. Zaten dolar işaretiyle de gösteriliyor birçok bu yongaların üzerindeki ön bellekler. Şimdi aslında bunun mantığı ne? Ana bellekte bir veri var. Getirip yakında, işlemciye yakın bir yere, daha küçük bir alana, bir saklama alanına saklanacak. Biz de bakın saklama diyoruz aslında. Gizleme anlamında bir sözcük kullanıyoruz saklama diye. Ön bellek aslında belleğe gitmeden ön tarafta duran ve daha hızlı erişilen bir bellek türü işlemci açısından bakarsanız. Şimdi birincisi hani bunu Fransızcadan almışlar, saklama amaçlı kullanmışlar. Saklama demek de mantıklı bir şey değil aslında bunu. Çünkü bir yere saklıyor muyuz emin değilim. Yani getirdiğim veriyi bir kenara koyuyoruz anlamında diye düşünüyor herhalde ama bu aslında ön tarafta duran bir bellek. Daha küçük bir bellek. Şimdi Türkçe'ye çevirirken biz bunu o yüzden ön bellek diye çevrilmiş ve bence mantıklı çevrilmiş. Daha önde duran, önce erişilen, önce erişilen bellek anlamında. Bizim düşünce şeklimiz diğer onlara göre farklı olduğu için biz bir kenara veri saklamıyoruz. Biz bu belleğe erişiyoruz. Önce erişiyoruz diye ön bellek. Ama asıl konuşacağım kısım bu değil. Şimdi ön bellekte bir veriye getirdiğiniz ana bellekten ön belleğe bir veriyi koydunuz. Sonra bir veriye erişmeye kalktığınız zaman adresle ilk önce ön belleğe bakıyorsunuz. Orada var mı yok mu diye bakıyorsunuz. Şimdi bu var mı yok mu diye bakınca bulursanız İngilizce terimi bunun hit, cache hit deniyor buna. Hit vurmak demek. Miss de vurmamak, ıskalamak demek aslında. Şimdi adamlar ön bellekte veriyi aramıyor. Ön belleğe ateş ediyor. Ön bellekte vurdun mu yoksa vurmadın mı, ıskaladın mı diye terim koymuşlar. Şimdi Türkçe'de ben, bunun birebir Türkçesi kitaplarda vurdun ve ıskaladın şeklinde çevriliyor. Bence yanlış bu. Hani aynı ön bellekte olduğu gibi biz ön bellekte arıyoruz, buluyoruz ya da bulamıyoruz. Yani bizim Türkçemizde bu aslında doğrusu bu. Buluyoruz ya da bulamıyoruz. Hit miss, yani cache hit, cache miss İngilizce'deki. Buluyorsun ya da bulamıyorsun. Şimdi bana çıkıp da ya işte bu terimleri bilmek çok önemli falan demeyin. Şimdi neden adamların hit miss şeklinde bir terim koyuyorlar? Hiç düşündünüz mü bunu? Çünkü Amerikan Anayasası'nın birinci maddesi özgürlükler, ikinci maddesi silah edinme hakkı. Herkesin silah edinme hakkı vardır. Hatta bakın yanındaki bu fotoğraf ben Washington'da bir eylemden aldım. Bu fotoğraftakiler polis ya da asker değil. Bu fotoğraftakiler bildiğiniz vatandaş. Silah edinme haklarını savunmak için tam teçhizat giyinmişler, yürüyüş yapıyorlar Washington'da. Beyaz Saray işte o meclis binasının önüne kadar yürüyorlar ve polis bunlara dokunmuyor. Onlar için silah bu kadar önemli bir şey ve Teksas'ı şöyle bir silkeleseniz en demokrat adamların evinden bile birçok silah çıkar. Ve silah derken bizdeki gibi böyle tabanca pompalı düşünmeyin. Bildiğiniz makinalı tüfek, bak adamın elinde görüyorsunuz zaten. Savaşa gider gibi hani silahlar. O yüzden çok silahla içli dışlı oldukları için onlar ön bellekte aramıyor. Onlar ön belleğe ateş ediyor. Vuruyor mu, vurmuyor mu? Vurdum mu, ıskaladım mı diye terim koymuşlar. Hit mi, miss mi diye. Bizim için aradık. Biz daha hani efendicane veriyi aradık. Bulduk mu, bulamadık mı? Şiddet yok hani bizim terimlerde. Benim anlattığım şekliyle. Kitaplara çeviri yapan bazı arkadaşları gördüm. Birebir çeviri Bence buna ıska demeyin. Zaten öyle deyince bu sefer diyorlar ki ya görüyor musun ne kadar saçma. E İngilizcesi de saçma. <laughs> Yani birebir çevirirsen saçma hakikaten ama İngilizcesi de aynı düzeyde saçma zaten. Geçelim üçüncü örneğe. Kill, öldürmek. İngilizce öldürmek demek. Şimdi sağ tarafta görüyorsunuz kill switch diye bir şey var. Bu çok kullanılan bir şey. Bu acil durum durdurma anahtarı. Kill switch. Neden acil durumda bir şeyi durdurmak için onu öldürmem mi gerekiyor illaki? Bak hep insanın kafasına ne olduğuyla alakalı bu. Bir şeye bir terim koyacaksan kafanda ne olduğuyla alakalı. Kafada sürekli öldürmek varsa bu anahtar senin için öldürmek anahtarı olabilir, değil mi? Şimdi başka bir örnek vereceğim şimdi sol tarafta. Biz toplayıcılar yapıyoruz. Ben tabii kendi alanımdan örnekler veriyorum genelde size. Toplayıcılar yapıyoruz. Bu yaptığımız toplayıcılar 32 bitlik toplama yapıyor diyelim ve her biti ayrı ayrı topluyor. Her basamağı, ikilik tabandaki bu sayıların her basamağını ayrı ayrı topluyor ve o her bir basamağı toplayan birim ayrıca tasarlanıyor. Şimdi bu tasarlanırken bu gördüğünüz soldaki bir basamaklık, ikilik tabanda bir basamaklık toplama yapan birim tasarlanırken girişlerin durumuna göre yani A bir giriş, B bir giriş, bir de elde giriyor. Şimdi bunları yan yana dizeceğiz. Yani elde var bir, elde var bir diye diğer basamağa aktaracaksınız. O yüzden bir önceki basamaktan gelen eldenin girmesi bir sonraki basamağa giden eldenin de çıkması gerekiyor. Şimdi eğer siz iki basamakta toplayacağınız iki basamakta sıfırsa sıfır sıfır daha sıfır, içeri bir elde daha giriyorsa bir de elde bir dersiniz ama hiçbir zaman dışarıya elde var bir diyemezsiniz. Çünkü ikisi de sıfır girdiği için hiçbir zaman elde çıkmaz. İçeri elde giriyorsa bile. O yüzden dışarıya elde geçmez, İçeri giren elde diğer tarafa geçmez anlamında ne deniyor? Kill deniyor. Bu giren eldeyi öldürüyoruz. Eldeyi öldürme. Bakın burada görüyorsunuz. Carry status kill. Ya niye öldürüyorsun ki eldeyi? <laughs> Hani elde garibim girmiş içeriye. Hani aktaramıyoruz. Biz bunu bizden çıkmıyor elde canım. Hani bu birimden elde çıkmıyor desen. Yani geçmiyor desen. Hani Türkçe'de. Daha mantıklı değil mi? Elde geçirilmez. Bakın alttaki çünkü propagate var. Propagate geçer. Bir elde geliyorsa içeriye doğru. Sen eğer 0-1 verirsen girişlere ne olur? Hani 0-1 daha 1. 1 de elde 0 elde var 1 dersin ya. Giren elde 1 olduğu için aynen dışarıya geçer ya. O zaman ona propagate diyorlar. Yalnız buna da transfer demiyor. Hani eldenin aktarılması demiyor. Neden propagate diyor? Çünkü o elde gene ateş ediyor. Hani böyle ateş edersin, bir çelik yelek vardır üzerinde. Eğer onu delip geçerse o propagate etmiş demektir. Hani içinden geçmiş anlamında bu demektir. Çünkü o yine eldeyle ateş ediyor kafasında. İçinden geçiyor. Bir basamaklık toplayıcının içinden geçiyor. En alttaki daha bakın üretiyor. Generate, üret. Aslında şunu diyebilirsin. Transfer, no transfer, generate diyebilirdin değil mi İngilizce'de?
Ya da derdin ki, Türkçe için söylüyorum, eldeyi geçir, geçirme ve üret. Yani değil mi? Gelen eldeyi geçirirsin, gelen eldeyi geçirmezsin, yok edersin. Yani öldürmesen bile yok edersin. Durdurursun da diyebilirsin. Eldeyi durdur da diyebilirsin. Yani bu yukarıda söylediğimiz gibi. Ama eldeyi öldürmezsin canım. Hani yazık değil mi eldeye diye düşünebiliriz tabii. Biz öyle bakmıyoruz ama onlar her şeyi ateş ediyorlar. Yani Amerikalılar. Bir sonraki örnek dirty bit. Dirty bit aslında kirli demek İngilizce bilmeyenler için. Aslında bellekte, sanal bellek zamanı çıkmış bir şey. Şimdi sen götürüp bir yeri, sanal bellek demeyelim, hani elle genel olarak sen bellekte bir şeyi getirmişsin saklama alanında, sabit saklama alanında. Bellekte bir şeyi güncellemişsin. Onun güncellendi diye işaretlenmesi lazım ki daha sonra hani kapatılırken, yani onu atarken o veriyi götür sabit saklama alanına yaz. Bunun aynısı ön belleklerde var. Burada örneğini görüyorsunuz. Write back cache diye söyleniyor. Hani eğer bir veriyi yazacaksan ön belleğe, yani veriyi bulduysan ön bellekte şöyle bir ikiye ayrılıyor düşünce. Ya biz şimdi götürüp ana belleğe yazacak mıyız, yazmayacak mıyız? Yani sadece ön belleğe mi yazacağız? Şimdi ön bellek her zaman ana belleğin bir alt kümesi olduğu için ön belleğe yazıp bırakırsan ön bellek ana bellekten daha güncel oluyor ve daha sonra bunun işaretlenmesi gerekiyor ki daha sonra eğer bu veri çıkarılırsa buradan götür ana belleğe yaz ki veri kaybı olmasın. Yani bu bitin amacı bu. Ama sen şimdi ön bellekteki bir veriyi değiştirince, onu güncelleyince onu pisletmiyorsun ki. Kirlenmedi ki. Sadece yerine yenisini yazdın. Yani neden buna dirty bit deniyor? Neden kirli deniyor? Düşünün bunları. Niye adam dokunduğu bir şeyin kirlendiğini düşünüyor? Neden güncellediği bir verinin kirlendiğini düşünüyor? Yani önceki temizdi, şimdi pis mi oldu? Evet, biz olsak kirli pis olmazdı. Şimdi bir diğer terim pipeline. Şimdi pipeline diye bir yöntem var. Bunu aslında günlük hayatta çok kullanıyorsunuz. Yemekhaneye gittiğinizde falan çok kullanıyorsunuz. Hızlıca ben terimin ne anlama geldiğini söyleyeyim. Burada görseli görüyorsunuz. Yukarıdaki görsel diyor ki çamaşırı yıka, kurut, katla. Öyle bir üç aşamalı bir iş var. Eğer sen diyor aynı anda bir kişi kullanabilirse çamaşırhaneyi, önce çamaşırı yıkar, kurutur, katlar, yıkar, kurutur, katlar. Arkadan ikinci kişi girer, arkadan üçüncü kişi girer. Böylece işte bunun zamanları böyle gider ve arka arkaya ardışık girerler. Halbuki adam ilk kişi girdiğinde yıkadıktan sonra kuruturken aslında yıkama makinesi boştadır. O makine kullanılabilir. İçeriye başka birisi girip o kuruturken o yıkayabilir. Böylece bekleme zamanından kazanılabilir. Boru hattı, pipeline denilen yöntem bu. Şimdi aslında burada ne boru var ne hat var. Yani böyle bir iş açısından bakarsanız. Yani orada bir kuyruk var. Kuyrukta bekleyen insanlar var. Daha az beklesinler diye bir yöntem var. Kaynakların daha verimli kullanılması için. Ama bunu gören insanlar, sürekli işlemcilerde olan bir şey bu. Bütün grafik işlemcileri, işlemci hepsinde pipeline, boru hattı denilen şey var. Şimdi Adamlar bunu düşünürlerken sürekli içeri bir şeyler giriyor ya ve hepsi her aşamadan geçiyor ve en sonunda dışarıya çıkıyorlar. Her giren tüm aşamalardan geçiyor diye düşünürken demiş ki ya bu aynı petrol boru hatlarına benziyor veya gaz boru hatlarına benziyor. Şimdi yan tarafa Amerika'daki petrol ve gaz boru hatlarının sayısını ve nereden nereye gittiğinin bir grafiğini koydum ben. Bayağı çok olduğunu görebilirsiniz. Özellikle Texas bölgesinde o petrolün çok çıktığı bölgelerde bunu görebilirsiniz. Çok boru var Amerika'da. Adam bunu çok gördüğü için 1800'ler ya da 1700'lerden sonra mı boru var? Yani bayağı bir boru var Amerika'da. İlk koydukları zaman da çok eski. Çok uzun süre önce bunu yaptıkları için ve boru hattına petrolü bastıktan sonra hemen sonuçta diğer taraftan çıkmadı. Onun bir dolma zamanı olduğu için ve ondan sonra dolduktan sonra da her bastığında petrolü çıkışta biraz petrol alabildiğin için, yani girişinden bastığın çıkışta sanki aynı anda çıkıyormuş gibi gördüğün için bu kavrama benziyor diye düşünmüşler. Çünkü içerisi dolduktan sonra çamaşır kurutma ve katlama alanları dolduktan sonra her bir birim zamanda katlayan çıkıyor, İçeri yeni biri giriyor. Sanki her birim zamanda bir kişi işlem bitiriyor gibi oluyor. Ve dolma zamanı bittikten sonra bir kişi giriyor, bir kişi çıkıyor. Sanki böyle anında bitiriyormuş gibi. Hani bir birim işi yaparak çıkıyormuş dışarıya gibi görüyorsun dışarıdan bakan bir göz olarak. Bu açıdan boruya benziyor demişler. Halbuki Türkçe'ye çevirirken İTÜ'deki bazı hocalarımızın çevirisi boruyu birebir çevirelim değil, iş bu. Aslında bu hat bir iş hattı. O yüzden biz buna iş hattı diyelim, boru hattı demeyelim diye öneriler var. Bu bana makul geliyor. Ama yani tutarlı olması için boru hattı diye de önceden kullanıldığı için ben kendi videolarımda boru hattı dedim, iş hattı dendiğinde söyledim veya derslerimde böyle söylüyorum. Ama aslında gerçekte yani yapılan işin ne boruyla ne petrolle hiçbir ilgisi yok. Yine Amerikalıların koyduğu bir terim. Ve size birkaç örnek göstererek, yani çok da uzatmak istemiyorum, Amerikalıların nasıl terim koyduklarını, aslında koydukları terimin kendi yaşamlarının içinden gördükleriyle nasıl bağlantılı olduğunu anlatmaya çalıştım. Hani biz olsaydık biz böyle demezdik. Mesela boru hattına biz boru hattı demezdik. Büyük ihtimalle böyle bir şey icat ettiğimizde aklımıza petrol boru hatları gelmezdi. Çünkü bizim ülkeden petrol çıkmıyor. Hani elimizdeki ilk petrol boru hattımız da Bakü-Ceyhan boru hattı olduğu için bizim aklımıza buna boru demek gelmezdi. Biz herhalde buna iş hattı derdik. Yani bir aşamadan diğer aşamaya geçiyor diye iş hattı derdik. Bizim bir terimi üretme şeklimizle, düşünce şeklimizle yaşayış şeklimiz bağlantılı. Aynı Amerikalıların olduğu gibi. Yani bazen garip diye koydum, soru işareti koydum. Bazen bunlar garip değil, aslında çok da hoş olmayan diye düşünülüyor. Aynı master slave'de, efendi köle örneğinde olduğu gibi. Bugün size Amerikancadan bazı terimlerin örneklerini gösterdim. Hani Türkçe'ye terim üretilmez. Ya boş verin Türkçe eğitimi, İngilizce eğitim yapılsın. Yani İngilizce terimleri öğrenmek gerekir diyen arkadaşların bu terimlerin aslında ne kadar kendisinin de bazılarının ne kadar saçma olduğunu fark etmesini amaçladım burada. İnşallah işe yaramıştır diyeyim Ve size veda edeyim. Teşekkürler izlediğiniz için. Yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.